Kayıt silindi. Artık yapacak bir şey yok. Olduğu kadar. Tüh, internetin gitmesi kötü oldu. Neyse, nasip bu kadarmış, böyleymiş. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, kilo vermek beden, ruh, zihin dengesiyle beraber çalışır. Sen ne kadar içeriden travmalarını temizle, öfkelerini, duygularını boşalt. Aynı şekilde sen dışarıdan da bunu yapmazsan, dışarıdan da detoks yapmazsan ruhun dengeye gelemez arkadaşlar. Louise Hay'ı biliyorsunuz. Ben bunu hep anlatıyorum. Çok da güzel bir örnektir. Ben çok severek anlatıyorum. O kitabını okumanızı da tavsiye ederim. Louise Hay rahim kanseri olmuş 25 yaşından sonra ve kadın çok sıkıntılı bir çocukluk geçirmiş. Küçük yaşta tacize uğramış, yıllarca tacize uğramış. Sonra 25 yaşından sonra rahim kanseri yaşamaya başlıyor kadın. Ve doktorlar diyor ki 3 aylık ömrün var. Tabii bu arada bir 6-7 sene geçiyor. 30 yaşına, 31-32 yaşına geliyor. Diyorlar ki senin 3 aylık ömrün var. Diyor ki bana 3 ay müsaade edin. 3 ayın sonunda eğer ölmezsem tamam, ameliyat edersiniz diyor. Ve 3 ay boyunca kadın hem kendine detoks yapıyor hem de olumlama yapıyor. Yani pozitif düşünce düşünüyor, niyet yapıyor kendine göre, her gün bir olumlama yapıyor. Ve 3 ay sonunda kadın tamamen iyileşiyor. Ameliyat olmaktan kurtuluyor. Bunu kitabının arkasında mı önünde mi anlatıyor. Kendi hayat hikayesini okuyabilirsiniz. Yani siz içeriden ne kadar bir şeyleri temizlerseniz temizleyin, dışarıdan onu desteklemezseniz o temizlediğiniz şey yine kirlenecektir. Çünkü siz burada bataklığı kurutunca bu sefer üzerine de bir şeyler ekmeniz gerekecek. O zaman zaten o bataklık tamamen iyileşmiş olacak. Terazi gibi düşünün. Sizi bir tarafına tamam travmaları yapıyorsunuz, temizliyorsunuz, öfkeleri, korkuları yukarı kalktı, temizlendi. Öbür tarafta siz habire bir tepsi poğaça ne bileyim oturunca her türlü hamur çamur yerseniz o zaman ne olur? O kefi aşağı düşer. Onun için de biraz daha dengeli beslenmeye çalışmak gerekir arkadaşlar. Zaten travmalarınızı dönüştürdüğünüz için çok fazla da bir şey yiyemeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, ve şunu söylüyorum en son: kilo izafidir arkadaşlar. Kilo değişir. Kiloyu herkes verir. Bir insan kilo veriyorsa arkadaşlar herkes kilo verir. Evet, seansımıza başlayalım inşallah.
Nasılsınız? İyi gidiyor mu? Nimet Hanım bu arada çamaşırını katladı, bitirdi. Orada düzenledi.
Aynen aynen.
Hem de kiloyu dinliyor.
Evet, aynen. <laughs> Ne yapacaksın? Çalışıyoruz. Akşam oldu mu toparlamaya çalışıyoruz. Kirlilerimizi neyse temizlerimize yerleştirmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet, doğru. Kolay gelsin. Arkadaşlar bir açın bakalım şu şey görüntülerinizi.
Sağ ol.
Ben bunu YouTube'da da yayınlayacağım aynı zamanda. Var mı sizin kilo probleminiz? Biraz konuşalım hadi. Me- Mesela Hülya Hanım niye kilo alıyor?
Kilo var. Kilo.
Herkes niye kilo aldığını bilir arkadaşlar.
Hocam benim daha önce yaptığımız çalışmalarda ben şey gördüm. Biz çocukken zayıf zayıf olursan hasta olursun.
Hı hı.
Kilo güzeldir. Onunla büyüdük. Benim anneannem şey yapardı. Anneanneme gidince benim kolumdan ölçerdi ki şey, eğer kolum elini şöyle kavruyorsa "Kızım, sen yine düşmüşsün."
Hı hı.
Ve şey değil yani. Zayıflaması değil. Sen niye düşmüşsün? Senin neyin var? Biraz yemek ye. İşte anneme derdi şu kıza biraz bak. Biz öyle yetiştik, öyle devam ediyor.
Evet. Evet. E, şunu sorun kendinize bakalım. Kilo veremiyorum çünkü. Hemen bilinçaltınızdaki şey ortaya çıkar arkadaşlar. Eda'cığım kitabın ismi neydi? Dur bakayım bir. Tam olarak söyleyeyim diye. Louise Hay zaten iki kitabım var. Üç kitabım var. Hastalıkların tedavi yöntemleri mi? Göremedim.
Yolculuk kitabı vardı hocam onun.
Ha?
Yolculuk.
Ha, düşünce gücüyle tedavi. Kitabın ismi Louise Hay, Düşünce Gücüyle Tedavi. Evet. Nimet Hanım.
Hocam bir şey sormak istiyorum size.
Ha, buyurun. Ha,
Şey dediniz ya, küvezde kalan çocuklar da şey yapar, hani kilo almaya meyilli olur.
aha,
Mesela biz onlara, çocuklarımıza onu anlatabilir miyiz? Etkisi olur mu acaba? Benim oğlum küvezde kaldı. Bir hafta yakın küvezde kaldı. Erken doğdu. Ve o da kilo almaya müsait.
aha.
Yani sürekli sürekli kontrol etmeye çalışıyor. Hani 20
Şöyle doğum anılarınızı çok anlatmanızı istemiyorum çocuklara. Çünkü çocuklar bu sefer diyor ki işte annem ne kadar zor doğum yapmış, benim yüzümden hastalandı. Ama bunu nasıl anlatacaksınız ona? Sen küvezde kaldığında onun için böyle kilolu musun diyeceksiniz.
Değil hocam. Şey fotoğraf çalışması Bülent Demircioğlu'nun var, biliyorsunuzdur.
<laughs> Ben de veriyorum danışanlarıma onu.
Onun eğitimini aldım.
Aha.
İşte şey ben onun eğitimini almıştım. Çocuk hastalıkları eğitimini. Hani onun şey yaptığı gibi fotoğraf çalışması yapsak ileriki dönemlerde kilo almamasına destek olur mu?
O biraz da tamam belki destekler ama bir şeyleri çözümler ama onun biraz da beslenmesini de düzeltmesi lazım. Kaç yaşında?
Ya oğlum yetişkin 24 yaşında, o beslenmesinin düzeninde de o şey değil. Kilosu şu anda değil.
Tamam.
Ama sürekli kontrol ediyor, sürekli kontrol ediyor.
Hı hı. Düzenler yani o gece konuşması işe yarar. Ama işte onu dönüştüren şey bilinci ve bilgisi olması gerekiyor. Yani nerede esnek davranıp nerede davranmayacağını iyi bilmesi gerekiyor. Yapabilirsiniz tabii ki. Fotoğraf çalışması yaparken arkadaşlar, yapanlara da söylüyorum burada, ayrı şey olsun, bilgi olsun. Orada kendiniz de sesli olarak konuşun ki ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Bilinçaltının aldığı en iyi ses, en etkili ses insanın kendi sesidir. Siz de dönüşün ve duygularınızı açıklayın. İşte oğlum sen küvezde kaldın. Ben buna çok üzüldüm ama seni bırakmak istemedim ama mecbur kaldım. Bu duygular sana ait değil. Bu duyguları şimdi senden serbest bırakıyorum ve kendimden de serbest bırakıyorum diye duygularınızı açığa çıkartın. Tamam mı? Orada hem siz şifalanırsınız hem çocuğunuz şifalanır.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Evet, Nimet Hanım acaba neden kilo alıyor?
Evet.
Kilo veremiyorum çünkü Nimet Hanım.
Vallahi bir, efendim buyurun.
Kilo veremiyorum çünkü.
Evet, kilo veremiyoruz ya, ne bileyim ben. İyi, yemiyoruz da aslında çok o kadar böyle aşırı eller gibi çok yiyeceğim bir insan değiliz ama yine de veremiyoruz. Neden oluyor bilmiyorum.
Evet, kilolu insanlar genelde hep az yerler. Hiç çok yemezler.
Evet. <laughs> Aynen öyle. <laughs> Bir de kendimiz yemek yapıyoruz. Biz elimizin altını isteriz. Bu kalmasın, bu kalmasın, ziyan olmasın var hep kafamızda.
Evet, evet. Başka var mı konuşmak isteyen? Kilo veremiyorum çünkü. Ayşe Hanım, Ayşe Soğancı. Buyurun. Dün konuştunuz.
Ben çok
Nevin Hocam'la konuştunuz. Hadi bakalım. Şimdi benimle konuşun.
yani ben aslında ben hayatım boyunca hiç kilolu olmadım. Hamileliklerimde bile en fazla 8-10 kilo aldım. Bu hastalıktan sonra 56 kilo ile ameliyata girdim. İşte sonuç 72 ile falan çıktım. Tabii hareketsizlik falan da olayın içine girdi.
Hı hı.
Şu anda 66'da takılı kaldım. Aslında çok yemekle de aram iyi değil ama veremiyorum yani.
Herkes öyle demek.
Evet. Yine de işte bazı hastalıklar, bazı olaylar insanın kilo almasına sebep oluyor. Belki zayıf olduğunuz için güçlenme ihtiyacı hissetmiş olabilirsiniz.
Yani evet, yani hani normalde hayatım boyunca hep düzenli, dengeli beslenmeye çalışırım. Hep şey sağlıklı, dışarıdan çok fazla ürün yemem ama benim en küçük oğlum da doyma hissi yok.
Hı hı.
Onu nasıl yapacağız onu söyleyeceğim.
Hı
En küçük oğlum hatta sizle de şey yapmıştık hatırlarsanız.
hı. Hı.
E, yani şu an mesela futbol kursuna gidiyor.
Hatırladım.
Hoca dedi kilo yaşına göre çok kilolu şu an. Kilo vermesi lazım.
Hı hı.
Bana tabağı küçült diyor mesela, ağlıyor. Şimdi başladık birkaç gündür. O da küvezde kaldı ama mesela diğer çocuklarım öyle değil. Onlar oldukça zayıf.
Kaç yaşında?
12 yaşında.
Ayşe Hanım, madem onu beslenmek istiyorsa, yemeği bırakamıyorsa çocuk, onu harekete yönlendirin. Beraber çıkın. Mesela ben çocuklarımla basket oynamaya giderdim çok fazla. Erkek çocuklarımla. Hem basket oynamaya giderdim. Hem kendim hareket ediyordum hem onları hareket ettiriyordum. Bisiklet öğretiyordum onlara. Bisiklet biniyorlardı. Yani beraber yapın bazı şeyleri çocukla. Ya da hadi oğlum seni futbola yazdırayım gibi.
Hocam zaten,
Futbola götür.
hocam zaten haftada 7 gün 3 saat antrenmana gidiyor. Onun dışında bisiklet sürüyor. Yani yüzmeye gidiyor.
Aha,
Harekette sıkıntı yok. Zaten hareket olmasa yerinden kalkamaz.
aha,
Ama bunun bence bir nefsine dur demesi lazım. Yani mesela aynı anda hepimiz kahvaltı yapıyoruz. Biz normalde hiç kimse evde acıkmıyor ama o bir saat sonra ben acıktım. Sürekli bir yeme hissi var.
ha. Şey, akşam yemeğini sınırlayabilirsiniz. Mesela saat 9'dan sonra bir şey yememesini tavsiye edebilirsiniz.
Evet, o da yani hatta ben onu 7'ye falan çekmeyi düşünüyorum. 6-7'ye.
Ama o kadar yemeğe düşkün bir insan 7'ye çekemezsiniz. Bir saniye camı kapatın. E, Benim burası itfaiyenin yanında.
Kitabına geç.
Evet.
Hmm,
7'ye çekemezsiniz onu. Zamanla çekersiniz. Bir 9'a çekin. 9'da alışırsa ondan sonra 8'e, sonra 7'ye çekersiniz.
hmm, tamam hocam, teşekkür ederim.
Tamam. Çocuğu iyice kıtlık bilincine sokarsınız öbür türlü.
Tamam.
Evet arkadaşlar, başlayalım inşallah seansımıza.
Evet.
Rahat bir yere oturalım arkadaşlar. Derin bir nefes alıp verelim. Yavaşça gözlerimizi kapatalım. Oturur pozisyonunda olmanız çok uygun arkadaşlar. Derin bir nefes alalım yavaşça. Midemize nefes alalım. Niyet ediyorum Allah'ım. Yedi nefis beş alem mertebemden, geçmişten bana akıp gelen bütün olumsuz ve negatif duyguların kilo almama ya da kilo veremememe sebep olan bütün olumsuz ve negatif duyguların şimdi şu anda şifalanmasına niyet ediyorum.
Şimdi şu anda şu olmasa ne istiyorum?
Evet. Birazdan benimle çıkacağınız yolculukta tamamen uyanık olacaksınız arkadaşlar. Değişik bir teknikle yapacağız. Al derin bir nefes. Uykulu bile olsanız bilinçaltınız bundan faydalanacaktır. Çünkü zihniniz sabote edemeyeceği için bilinçaltınız direkt olarak alacak. Benim sesime yoğunlaşmaya, söylediklerimi sakince uygulamaya çalışın arkadaşlar. Al derin bir nefes. Ver yavaşça. İlk seferde çalışmaya yoğunlaşmada sorun yaşayabilirsiniz. Yapacağınız şey tekrar, tekrar bu kaydı dinlemek. Arkadaşlar bu kaydı YouTube'a koyacağım. İstediğiniz zaman istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz. Zamanla zihniniz daha güzel uyum sağlayacaktır. Birazdan sizinle birlikte çok rahatlatıcı ve huzur veren bir yolculuğa çıkacağız. Sesimi takip edin ve bana odaklanın. Şimdi arkana yaslan ve derin bir nefes al. Dış dünya ile olan ilgini kesmek için yavaşça ver. Al nefesini, yavaşça ver. Her nefes alışında ciğerlerinin nefesle dolduğunu, tüm hücre köklerine, tüm organlarına oksijen gittiğini hisset. Bu oksijenin her yeme olayında senin oksijenle beslendiğini hayal et. Her yere hayat gittiğini hayal et. Şifayı nefesinle hisset. Nefesini dinle. Her nefeste ayakların gevşesin. Dizlerin, ellerin, sırtın, beynin, tüm hücrelerin gevşesin ve rahatlasın hisset. Nefesine odaklan bakalım. Bir düşüncelerin gelsin geçsin. Dinle nefesinin sesini dinleyin bakalım bir. Yani bu dikkatinizi çeksin gün içinde. Nefesinin sesini dinle. Şimdi kafanızı kaldırmadan Düz tutuyorsunuz kafanızı. Düz tutun ve gözlerinizin şu anda kenetlendiğini, uykulu gibi kenetlendi gözleriniz kapandı. Sanki bir yapıştırıcı ile yapıştırılmış gibi kapandığını hayal edin. Al derin bir nefes. 3 saniye tut. 1, 2, 3. Ver nefesini yavaşça. Tekrar bir nefes al. Yavaşça ver. Gözlerin şu anda açılmayacak. Açılmayacak kadar yapıştı birbirine. Göz kapakların ağırlaştı ve şu anda hiç açılacak gibi değiller. Açmak istesen de açamayacaksın. Yavaş yavaş nefes al tekrar. Göz kapakların ağırlaştı, daha dalgın, daha huzurlu bir ruh halindesin. Senden bu rahatlık ve uyku hali içinde yüzden üçer üçer geriye doğru saymanı istiyorum. 100, 97, 94, 91. Sayılar karışabilir, önemli değil. Bir yerinden yakalayıp devam et lütfen. 85. Sayılara takılma, kendini hayal kurmaya bırak. Sakin ve rahat bir uykudasın. Eski zamanlardan kalan bir filmdeymişsin gibi yemyeşil bir vadide ilerliyorsun. İleride yüksek ve kocaman bir kale var. Her yer yemyeşil. Her yer cıvıl cıvıl, derelerin şırıl şırıl akma sesleri kulağına geliyor. Ayaklarının altında ıslak çimenler var, eziliyorlar bastıkça. Çimenlerin soğuk ve ıslaklığını hisset. Rüzgarın yüzüne verdiği serinliği hisset. Çiçeklerin sallanırken çıkardığı sesi duy, kuş seslerini duyduğunda için sevinçle dolsun. Kaleye yaklaştıkça kendini daha çok gevşemiş ve daha huzurlu, mutlu hissediyorsun.
Kalenin kapısına giden uzun, eski, taşlarla döşenmiş köprüden geçerek kalenin önüne gel. Büyük tahta kapıyı açtığında karşına loş, serin, taştan bir koridor çıkıyor. Tahtalı diyecek. Koridorun sağında ve solunda odalar var. Sağdaki ilk kapıyı iterek içeri gir. Odanın her yerinde içinde çöpler olan torbalar ve çuvallar var. Şimdi ondan geriye doğru sayarken senden bu çöp torbalarını ve çuvallarını pencereden uçuruma atmanı istiyorum. Düşünmeden odadaki çöpleri birer birer pencereden aşağı yuvarla. 10, 9, at bir tane daha çöp. Bu değersizlik duygun olsun. 8, at bir tane daha poşet. Bu senin pişmanlık duygun olsun. 7, at bir tane daha. Bu da senin korkuların olsun. 6, at bir tane daha poşet. Bu da senin öfkelerin olsun. 5, at bu da senin küçükken bastırılmış duyguların olsun. 4, at bakalım, bu da senin küçükken uğradığın, herkes için demiyorum, taciz olsun. Üzerinden sanki kocaman bir yük kalkmış gibi rahatlıyorsun. Çöpler azaldıkça oda güzelleşti. Şimdi oda tertemiz oldu. 2, 1. Pencereden güneş girmeye başladı. Kendini tamamen huzurlu hissediyorsun. Artık oda tertemiz. Odadan çıkabilirsin. Koridora çıktığında sağa dön ve iki adım at. Yan odanın kapısının önünde olacaksın. Kapıyı açarak içindeki huzur ve rahatlıkla odaya gir lütfen. İçeride güzel bir görüntü var. Odada ateş böceği gibi uçuşan binlerce ışık parçası göreceksin. Şimdi odanın ortasında dur. Işık parçacıklarını mıknatıs gibi kendine çek.
O ışık parçaları vücuduna girdikçe nokta nokta her yerinde sıcaklık hissedebilirsin. O ışıkların tam midene giden bölgede toplandığını fark edeceksin. Göbeğinin tam üzerindeki bir noktada toplanan bu ışık parçaları senin kendi midene hükmetmeni ve onu yönetmeni sağlayacak. Şimdi midenin olduğu bölgeye odaklan. Çünkü miden küçülmeye başladı. Miden bir balonun küçülmesi gibi yavaş yavaş küçülüyor. Miden küçülürken tam o bölgede bir kasılma ve ağrı hissedebilirsin. Bu çok iyi arkadaşlar. Ben sana şimdi yardımcı olacağım. Ondan geriye doğru sayacağım ve miden devamlı küçülecek. 10, biraz küçüldü. 9, daha da küçüldü. Kasılmaya da başladı. Her saniyede biraz daha küçülsün. 8, miden küçüldükçe artık daha az yiyip daha çabuk doyacaksın. 7, midendeki her kasılma kendini aynı anda hayal etmiş olduğun sağlıklı ve fit bedene kavuşturacak. 6, miden daha da küçülmeye devam ediyor. Açlık hissetmiyorsun şu anda. 5. Çok az yemek seni doyuruyor. Sağlıklı, seni ideal bedene kavuşturacak yemekler isteyeceksin. 4. Miden iyice kasıldı. Belki bir ağrı hissediyor olabilirsin. 3. Çok az yesen bile doyacaksın. 2. Acıkmayacaksın. Miden gittikçe ufaldı, ufaldı. Şimdi miden olması gereken boyutta, yani yumruğun kadar. Herkesin midesi yumruğu kadardır. 5 günde mide yumruk kadar, kendi yumruğu kadar küçülebilir. Yumruğun kadar olan miden ile artık çok çabuk ve kolay doyacaksın. Hiç acıkmayacaksın. Sadece acıkınca yemek yiyeceksin. Doyunca seni zorlasalar bile yemek istemeyeceksin. Şimdi yumruğun kadar olan midendeki kasılma ve küçülme sana zevk veriyor. Biraz karnın incelmeye başladı. Göbeğin biraz gitmeye başladı. Çünkü artık miden küçüldüğü için çok az yiyorsun. Bu keyifle odadan çık lütfen.
Koridorun diğer tarafındaki çıkışa doğru yürümeye başla. Sen yürürken ideal kilona doğru ilerlediğini, istediğin ve özlediğin sağlıklı fit bir vücuda kavuşmaya başladığını hayal et. Her adımında kilolarının akıp gittiğini hayal et. Her adımında inceldiğini hayal et. Koridorun bitimindeki kapıya gelene kadar hafifle, incel, hayalindeki bedene kavuş. Şimdi sen 5'ten geriye doğru sayarak uyandığında küçülüp yumruğun kadar olan miden ile çok az yesen bile doyacağını biliyorsun. 5. Kendini rahat ve huzurlu, enerjik hissediyorsun. 4. Miden küçüldü, yumruğun kadar oldu ve bu seni çok mutlu ediyor. 3. Artık çok az yesen de doyacağını biliyorsun. 2. İncelip hafifleyeceğini biliyorsun. 1. Al derin bir nefes. Ver yavaşça. Şimdi midene al nefesini. Midende bir burun varmış gibi al lütfen. Al nefes. Ver yavaşça. Ve bir dinlenmiş ve rahatlamış bir şekilde kendini hazır hissettiğinde, o nefesin şifa olduğunu bildiğinde, o nefesi bir daha alamayacağını düşünerek tekrar bir nefes al ve yavaşça ver. Gözlerini hazır olduğunda açabilirsin arkadaşlar. Şifa olsun, katkı olsun, güzellik olsun, bütünün hayrına olsun arkadaşlar.